Bir dönemin yabancı futbolcuyla neredeyse eş anlamlı olan Yugoslav kelimesi her zaman olumlu çağrışımlar yapmıyor. on altı numarada Fenerbahçe taraftarının pek de iyi anmadığı Dzivan Lukovcan var. Parmakları eksik file bekçisi yaptığı hatalarla anımsanırken bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda Ali Sami Yen'deki bir sıfırlık Galatasaray galibiyeti Yugo'nun tek pozitif performansı olarak hatırlanıyor.
Prekazi'ye kaptırıyor topu. Prekazi çalımını attı, götürüyor. Ortasını yapıyor. Sert bir kafa, Ljukovčan çıkartıyor topu. Ljukovčan çıkartıyor topu. Evet, Fenerbahçeliler de alkışlıyorlar kalecileri Lukovcan'ın. Prekazi atışı yapacak. Geliyor, vuruyor çok sert köşeye ve Ljukovčan. Müthiş bir frikik ve nefis bir kurtarış. Gerçekten maçın en klas pozisyonu sayın seyirciler. Nefis bir pozisyon. Bakınız. Şimdi tekrar hep birlikte seyredeceğiz. Harika bir frikik ve köşeden tokatlayan Ljukovčan.